Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle K P S S Dil Bilgisi Deneme beşin çözümlerini yapacağız. Ee, yeni videolardan, gelişmelerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İlk sorumuza başlıyoruz. Ee, birinci sorumuz bir anlatım bozukluğu sorusu. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Güneşin dış tabakası daha önce bu teknolojiyle gözetlenmemiş, gözetlenmemiş, bu teknolojiyle ülkemizde kullanılmıştır. Evet, şimdi gözetlenmemiş, gözetlemek olmaz, gözlemlenmemiş olabilir arkadaşlar. Gözetlenmemiş. Yani birisini gözetlersiniz, e, haberi olmadan takip edersiniz. Burada ise gözlemleme mantığı var. Gözetleme değil, gözlemleme. Dolayısıyla bir sözcük yanlış anlamda kullanılmıştır. Hangi şıkkımızda var o? A şıkkında bir Adana doğru cevap olacak. İkinci sorumuz, bu parçadaki numaralı yerlerin hangisine noktalama işareti konmasına gerek yoktur? Evet, herhangi bir noktalama işareti olmayacak. Ee, bakalım. İçinde hiç korkmadan adeta bodoslama yaşadığımız dünya hayatı. Şimdi özneyi ayırmada uzun cümlelerde virgül kullanılır. Evet, buraya virgül gel, gelir. Aslında boyalı ve parlak yönüyle hiç de hissettiğimiz kadar emniyetli değildir. Okurken e, seri bir şekilde e, gittiğinizde arkadaşlar e, şuraya ile edatından sonra virgül getirilmemesi gerektiğini, herhangi bir noktalama getirilmemesi gerektiğini anlarız. Yine de biz diğerlerine bakalım. E, emniyetli değildir demiş, büyük harfle başlamış, o zaman nokta gelecek. E, yine büyük harfle başlamış, e, yine buraya bir nokta gelir. Olağanüstü emniyetli bir yer olacaktır. Evet, nokta gelir. E, limanlarını diyor. İşte bu düşünce limanlarını küçük harfle başlamış, virgül diyelim. Aklınızı ve vicdanınızı kullanarak siz oluşturacaksınız. Buraya da virgül geldi. Arkadaşlar iki nolu yere herhangi bir noktalamanın gelmesine gerek yoktur. Cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuz, bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Ee, öge sorularında dikkatli okumanız, e, noktalamaya, vurguya, anlama dikkat ederek okumanız işinizi kolaylaştırır. Bunu da ekstradan hatırlatmış olayım. Yaşlı dünyanın, dünyanın sözü beyi, bunu bir yere bağlamamız lazım. Yaşlı dünyanın ciddi biçimde kahrını çekmekle birlikte daima ateşle mükafatlandırılan en mülayim eşyası mumdur. Şimdi eşya isim, Nasıl eşya? İşte yaşlı dünyanın yükünü çeken vesaire, ateşle mükafatlandırılan sıfat fiil var. Sonra sıfat var, eşya. Buraya kadar arkadaşlar bir sıfat tamlaması söz öbeğidir. E, dolayısıyla ayıramayız. Mumdur yüklem, ek eylem almış. Diğer tarafın hepsi öznedir. O zaman cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. üç Adana doğru cevap. Mesela bir başka soruda işinize yarayabilecek basit bir taktik söyleyeyim arkadaşlar. Basit bir taktik, dikkat. Şimdi bu tabii çözüldü bu soru ama bir başka soruda işinize yarayabilir. Şöyle, şıklarda nesne var. Arkadaşlar isim cümlelerinde nesne olmaz. Bunu direkt eleyebilirsiniz mesela. Yüklem zaten sonda, zarf sonda olmaz. Direkt eleyebilirsiniz. Yani bu şekilde pratik yöntemler de arada bir ben size söyleyeceğim. Bunları da farklı bir bakış kazanmak için kullanabilirsiniz. Evet, dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerin, aşağıdakilerden hangisinde yüklem yapıca diğerlerinden farklı? Yani yapıca diye sorduğunda arkadaşlar basit mi, e, türemiş mi, yoksa birleşik mi diye bakacaksınız. Basit, türemiş, birleşik. Gözlerin artık sevgi dolu bir şekilde ışıldayamaz. Ee, ışımak, ışıldamak, ışıldayamaz. Türemişlik var ama ışıldayamazın, ışıldamaz değil. Buradaki E A'ya çok dikkat edeceğiz değerli arkadaşlar. Bu e bilmenin E A'sıdır. Dolayısıyla burası birleşik fiildir. Yani ışıldayabilir şeklinde bunu olumluya da çevirdiğinizde sağlama yapmış olursunuz. Burası birleşik. Evet, burası birleşik. Diğerine bakalım. Dünya sevgi zinciri güneşe bağlanmış, bağdan bağlanmak türemiş. Yıldızlar sevgiyle birbirine kenet, kenetlenmek vesaire türemiş. Duymak, duygu, duygulanmak türemiş. Solmak, çiçekleri soldurmaz, solmaktan soldurmak türemiş. O zaman ne oluyor? A şıkkımız birleşik oluyor. Evet, beşinci sorumuz. Yukarıdaki dizeler dil bilgisi bakımından incelendiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım şıklara. İkileme zarf olacak. Ünlü düşmesi, fiilden türeyen sözcükler, tamlayan düşmüş, özne sevda dolu. Aşkın ezeli sırrına erdikçe gönüller yer yer donatır, yer yer donatmak. Nasıl donatır? Yer yer donatır zarf görevinde. Ünlü düşmesi var mı? Hemen dikkatimi çekti. Ufuk kelimesinde var. Fiilden, fiilden türeyen sözcükler. Şimdi dolmaktan dolu, Ermekten dıkça dikçe fiilden türedi zarf fiil. E, bunu da delil olarak kullanmış olduk. E, fiilden türeyen sözcükler kullanılmıştır. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Şimdi aşkın ezeli sırrı, araya sıfat girmiş. Aşkın sırrı, sevda dolu renk. Burada herhangi bir tamlama yok. Evet. Onun ufku, evet burada var. Onun ufku, başka da bir tamlama yok. E, düşen var mı? E, o da yok arkadaşlar. Cümlenin öznesi sevda dolu renk mi? Bakalım. Yer yer donatır. Donatan kim ya da nedir? Onun da ufkunu sevda dolu renkler. Söz öbeğidir, sıfat tamlamasıdır, özne olmuştur. Bu da doğrudur. O zaman cevabımız beş Denizli olacak. Evet, altıncı sorumuz. Yukarıdaki dörtlük dil bilgisi açısından incelenirse aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur? Bakalım. Zarf tümlecine yer verilmiş mi? Ak saçlı başını alıp eline, eline alıp zarf fiil. Evet, burada var. Emir kipiyle çekimlenmiş birden çok fiil. Sar var. Dal var. Kara hülyalara dal anneciğim, sar anneciğim. Emir kipiyle çekimlenmiş. Birden fazla fiil vardır. Hem niteleme hem belirtme sıfatı almış isim vardır demiş. Hmm. Bir ince tül gibi sar anneciğim, o titrek kalbi. Bakın o kalp işaret, titrek kalp niteleme sıfatı e, burada var arkadaşlar. O özellik. E, dolayısıyla hem niteleme hem belirtme sıfatı almış isim var mı? Var. İyelik eki almış birden çok sözcük var mı? Senin başın, senin elin, benim anneciğim, bahtın yeli isim tamlaması varsa vardır. Titrek kalbin, yani bir hayli var. İyelik eki almış birden çok sözcük. Sıfat tamlaması kullanılmamıştır. Arkadaşlar zaten C şıkkı ile E şıkkı birbiriyle çelişiyor. E, belirtme niteleme sıfatı varsa sıfat tamlaması vardır. Aksaç mesela. Aksaçlı baş bileşik sıfat var yani. Cevabımız Edirne. Yani buradaki sıfatlar, kara hülyalar, titrek kalp, ince tül, bunların hepsi birer sıfat tamlamasıdır. Altı Edirne doğru cevap. Yedinci sorumuz, yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı bulunmaktadır?
Teknoloji insan hayatını kolaylaştırmaya yönelik çalışmalardır. Bakıyoruz herhangi bir şey yok. İnsan dünyaya, hani dünya kelimesi e, terim, terim olarak kullanıldığında büyük harfle yazılır. Burada bir terim anlamı söz konusu değil. Küçük harfle yazılması doğru. Dünyaya gelişinden bu yana bu amaçla çalışmalar yapmıştır. Herhangi bir sıkıntı yok. İki ilerledik. Zamanımızda nerede ya da ne zamanda gibi anlam söz konusu. Zamanımızda bulunma belirtiyor. Zamanımızın içinde anlamında bitişik yazılması doğru. Bir de yüzde seksen doksan tutan bir kural var. Onu da uygulayabilirsiniz. Çıkarttığınız anlam bozuluyorsa bitişik yazılır. Zamanımız bu çalışmalar oldukça hızlanmıştır. Anlam biraz değişti. Genellikle tutar. yüzde yüz değil ama sağlama yöntemi olarak kullanabilirsiniz. Bu da doğru. Elektriği bulup da ses uyumu doğru. Fakat elektriği bulup kullanmaya başlayalı çok zaman geçmedi. Çıkarttığımızda anlam bozuldu. Artı, pardon bozulmadı. Elektriği bulup kullanmaya başlayalı çok zaman geçmedi. Anlam bozulmadı. Kısmen daralabilir. E, artı şu var. Bulunma anlamı belirtmiyor arkadaşlar. Bulunma anlamı belirtmediği için bağlaçtır. Ayrı yazılır. E, dolayısıyla yanlış kullanım burada var. D şıkkı doğru cevap. Şurada herhangi bir şey var mı beşte? Üstelik hayatımızı kolaylaştıran en güzel buluşlardan biridir elektrik. Belki elektrik kelimesinin yazımıyla ilgili bir tereddüt düşünülebilir. Sıkıntı yok. yedi Denizli doğru cevap. Sekizinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili yerlerin yazımı yanlıştır? Şimdi hiçbiri hiç değilse her şey, her şey her zaman ayrı yazılır. Şey her zaman ayrı. Hiç kimse, hiç mi hiç pekiştirme. Burada hiç mi hiç pekiştirme olduğu için herhangi bir problem yok. Arkadaşlar kimse, hiç kimse bu şekilde ayrı yazılır, biliniz. Her şeyi söyledik ayrı yazılır. Hiç değilse bu da ayrı yazılıyor. Bir şey söyleyeyim ben. Hiçbiri bunun mesela kalıplaşmıştır bunu bu. Hiç ikisi diye bir kullanım yok mesela. Hiç ikisi. Bakın böyle bir kullanım yok değil mi? Niye? Kalıplaştığı için hiçbiri bitişik yazılması lazım. Ama şöyle bir şey de hatırlatayım ben. Her biri bunun her ikisi de geldi gibi bir cümle kullansak her biri, her ikisi ayrıca kullanımları var. Kalıplaşmadığı için ayrı yazılıyor. Hiçbiri kalıplaştığı için bunun hiç ikisi diye bir kullanımı olmadığı için bitişik yazılması lazım. sekiz cevabımız Adana olacak.
Dokuzuncu sorumuz, yukarıdaki cümle dil bilgisi kuralları açısından incelendiğinde hangisi söylenemez? Evet. Şimdi ismi niteleyen sözcük kullanılmıştır. Yani sıfatı soruyor, söylüyor. Nitelikli sohbet, nitelikli sohbet burada var. Birden fazla fiil var mı? İstiyorsanız başlayın. Evet, birden fazla fiil var. Edat kullanılmıştır. Ee, bakalım. Arkadaşlar şimdi not etmek ile e, T'de burada bir açıklama yapma lüzumundayım arkadaşlar. Bir tereddüt var. T D K son değişiklikle son değişiklikle ilelerin hepsine bağlaç dedi. Fakat Ö S Y M sorduğu sorularda ile ve anlamında değilse bunu edat almıştı. Ve bununla ilgili şu an bir tereddüt var. T D K ile Ö S Y M'nin e, çeliştiğini görüyoruz. Böyle bir soru karşınıza geldiğinde hemen atlamayın. Bu dediklerimi hatırlayın. Normalde eski sorularda ile V'ye eşit değilse edat alındı. Bunun birçok örneği var. Ee, ama son dönemde T D K hepsine bunların bağlaç dedi. Böyle bir problem var. Bunu bilerek sorulara yaklaşın. Ee, henüz e, bu çelişkiden bu yana soru da gelmedi bununla ilgili. Ee, edat muhtemelen zaten onu kastetmiştir. Çizdik. Hem basit hem birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır. Basit zamanlı fiil nedir arkadaşlar? Bir tane kip alan fiildir. Bir kip alacak. Birleşik zamanlı fiil nedir arkadaşlar? İki kip alacak. İki kip alan fiillere birleşik zamanlı fiil denir. İstiyor iseniz. Evet, iki tane var. İki tane kip. Ee, bakalım. İstiyor iseniz e, orada var. E, işe başlayın. Başlayın emir kipinde e, hem basit hem birleşik zamanlı fiil demiş. Başlayın emir kipinde olduğu için arkadaşlar zaten emrin eki yok. Bu basit çekimli ya da basit zamanlı fiil diye kullanılır bu. Basit çekimli ya da basit zamanlı aynı ifade. Çünkü dile kiplerinde zaman yoktur. Ee, ama genel olarak basit çekimli ya da basit zamanlı diye geçer. Ee, peki bağ fiil var mı?
Ken eki var ama uzaktayken, evet, ken fiile gelmemiş, isme gelmiş, dikkat. Dolayısıyla bu bağ fiil olmaz. Bakalım şöyle, nitelikli sohbet dilini öğrenmek istiyorsanız evden uzaktayken hissettiğiniz sıfat fiil duyguları not etmek, isim fiil, işe başlayın. Arkadaşlar bağ fiil yok. dokuz Edirne doğru cevabımız olacak. Evet, onuncu sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması bir sıfat tarafından nitelenmiştir? Hmm. Arkadaşlar, eğer ki bir isim tamlaması sıfat tarafından niteleniyorsa bunun belirtisiz isim tamlaması olması lazım. Belirtisiz isim tamlaması. Edebiyat eleştirmenleri isim tamlaması sıfatı yok. Den bazıları hatta zincirleme olmuş. Sanatçılar tarafından pek sevilmez. Herhangi bir sıfat yok. Dünya üzeri isim tamlaması sıfatı yok. Güçlü silah sıfat tamlaması. Dünya üzerinde en güçlü silah ateşlenmiş insan ruhudur. Şimdi ateşlenmiş insan mı yoksa insan ruhu mu ateşleniyor? Evet, ateşlenmiş olan şey nedir? İnsan ruhudur. Dolayısıyla buradaki sıfat insan ruhunu niteledi. Burası da belirtisiz isim tamlamasıdır. Sorumuzun cevabı arkadaşlar B olacak. Evet, bir K P S S dil bilgisi denemesini daha sizlerle beraber çözmüş olduk. Yorumlarınızı, netlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka denemede, bir başka videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar.